Bu ne?
Allah versin.
Değerli velilerimiz, hepiniz teker teker hoş geldiniz.
Ayşe'nin babası.
Öncelikle bugün veli toplantımda siz değerli velilere ve
Değerli olmayan
öğrencilere birkaç sözüm var. Ahmet'in babası burada.
Burada.
Bir kere onun bir sesini duyun.
Burada.
Beyefendi.
İsminiz neydi efendim sizin?
Abdülselim.
Abdülkerim.
Ananı sikeyim, yanlış hatırlıyormuşum ya.
Kerim Bey. Sizin oğlunuz orospu çocukluğu yapıyor sınıfta.
Orospu çocukluğu yapıyor.
Arka tarafa geçmiş 31 çekiyor. Öndeki arkadaşını sırtını tükürüğe boladı, döle boladı. Yani dikkat edin oğlunuza, çoğaltırın.
Böyle bir şey olamaz hocam.
Oldu amına kodumun belesi, yalan mı konuşuyoruz burada? Kastırla çık dışarı. Çık! İyi bir de. Burada devletin bir öğretmeni konuşuyor. At yarra, sen de kafan mı?
Hanımefendi kusura bakma, ortalığı amına koyduk ama.
Koyduk ortalığın, küfür ettik ama idare edecek.
Oğlum çok iyi amına koyayım.
Geçen öğretmenler odasından çıktım. Tuvaletin önünden ah, oh, hadi, hadi sesler geliyor. Daldım içeri girdim, ne göreyim? Ayşe'nin babası burada mı?
Burada.
Beyefendi kavat mısınız? Az önce kovduğum Abdülkerim Bey'in oğlu Ahmet sizin kızı sikiyor tuvalette. Hem de ne biçim. Am deliğiyle göt deliği arasındaki mesafe kadar bir ar kalmamış kimsenin elinde yüzünde ya. Kaskırla sene çıkacak. Kavat. Al kızını git sat sen. Sınıfta pırlanta gibi bir öğrencim var. O kızcağızın babasıyla konuşmak istiyorum. Melike'nin babası burada mı?
Burada.
Beyefendi sizi tebrik ediyorum. Kızınız gerçekten çok iyi çalışıyor derslerine. Arada ufak tefek orospuluklarını duyuyoruz. Yani onlar çok sorun değil bizim için. Mühim olan dersleri. Yalnız kopya kağıdını amına saklamış. Kızınızı bir götürün kontrol.
Bu ne aga?